Merhaba arkadaşlar. Şu hayatta başımıza ne geliyorsa kısa vadelilikten geliyor. Aslında hepimizde bir maymun beyin var. Maymun beyin sadece önündeki ödüllere odaklanıyor ve uzun vadeyi hiç düşünmüyor. Ya da önündeki acıdan kaçmaya çalışıyor ve uzun vadeyi hiç düşünmüyor. Bunun içindir ki biz hayatın her alanında ülkecek çamura battık, çamura saplandık. Çünkü hep kısa vadeye odaklanıyoruz. Yani bu sistemler de biraz bunu zorluyor ama psikolojik olarak da ay bugünü bir çıkarayım, akşama Allah kerim ya da işte kervan yolda düzülür, bir başlayalım bakalım. İşte bu her alanda böyle. Kenara 2 kuruş koyayım, yatırım yapayım değil yani. Harcayayım şimdi bakalım. Her alanda bu. Sağlığımı, sigarayı içeyim sonra işte sağlığı sonra düşünürüz falan. Ya da böyle şu anda önümdeki yemeği, hamur işini, tatlıyı falan tüketeyim. Önemli değil sonrası yani. Sonrasını düşünmemek, işte bugün yediğin hurmalar yarın her tarafımızı tırmalıyor yani. Bu hayatın her alanında böyle ne yazık ki. Ve bundan kurtulmak çok zor çünkü bu biyolojimizde var yani. Bizim bu maymun beyninden kurtulmak çok zor arkadaşlar. Ve bunun da bir bilimi var. Bunun da bir sanatı var. Hatta ve hatta böyle tarih boyunca tarihe geçmiş insanlara bakın. Mesela ya gerçekten tarihe not düşmek istiyorsan uzun vadeli düşüneceksin. Uzun vadeli yatırım yapacaksın. Uzun vadeli eser bırakacaksın. Uzun vadeli 100 yıl sonrasını düşüneceksin. Ya ve hakikaten mesela Batı ülkeleri, İskandinav ülkeleri, Amerika, Çin falan niye bu kadar başarılı? Çünkü hakikaten çok uzun vadeli düşünüyorlar yani. Çin mesela 30 senede dünyanın en fakir ülkesinden en zengin ülkesi olmayı başardı 30 sene gibi kısa bir süre içinde. Neden? Binlerce yıllık perspektiften düşünüyorlar yani. Gerçekten çok uzun vadeli düşünüyorlar ve bu onların medeniyetine kadar işlemiş yani bu şekilde uzun vadeli düşünmek. Aynı şekilde Amerika öyle projeksiyonlar yapıyorlar ki 50 sene sonrasını düşünüyorlar. 100 sene sonrasını düşünüyorlar. Bazı Amerikan şirketleri bu konuda inanılmaz öncü hatta. Amazon mesela, Jeff Bezos en az 10 sene sonrasını düşünüyor yani. Şu anda bile Mars'a nasıl paket yollarız bunun fizibilitesini yapıyorlar yani. Şu anda bile işte Elon Musk'ı düşünün, 2050'de 2060'ta insanlık Mars'a nasıl yerleşecek bunun planlarını kuruyorlar şu anda bile yani. Aynı şekilde şu anda bile Batı'da bilim insanları yarın öbür gün başka yıldız sistemlerine gideceğimiz zaman o yıldız gemisi nasıl tasarlanmalı bunu şu anda bile araştırıyorlar. Bu yıldız gemisi içerisinde binlerce insan olacak, bir dev bir ekosistem olacak. Ve bu yıldız başka bir yıldız sistemine gitmek birkaç yüz sene alacak en az. O ileri teknoloji bile desek birkaç yüz sene, 200 sene alacak.
200 senede orada birkaç nesil değişecek. O nesillerin o yıldız gemisinde muhafazası nasıl olacak? Mesela kriyojenikle uykuya dalma, 100 sene uyuma gibi şeyler mi olacak? Yani nasıl hayatta kalacak insanlar? Bütün bunları düşünüyorlar arkadaşlar. Uzun vadeden kastım bu. Yani gerçekten uzun vadede mesela küresel ısınma niye bu kadar önemli? Çünkü uzun vadede düşündüğü zaman o felaketler çok büyük felaketler ve üstümüze üstümüze gelecek ve bu hiçbir yere gitmiyor. 10 sene sonrasında daha kötü olacak. 20 sene, 30 sene sonra daha kötü olacak. Yani aynı şekilde deprem. Hiçbir hazırlığımız yok deyip duruyoruz. Ama uzun vadeli düşünüp de önümüzdeki atıyorum 30 sene içinde bir deprem bekleniyor yani İstanbul'da. Bir ciddi önlem alındığını gördünüz mü? Siz önlem alıyor musunuz? Yani evinizde bir deprem çantanız vesaire önleminiz var mı? Toplanma alanlarından tut da şuna buna. Mesela mimariye, şehirleşmeye falan bakalım. Dere yataklarına falan ev yapan, kaçak bina yapan, doğaya hiç saygısı olmayan, rant peşinde koşan falan bir ülke olduk çıktık yani. Bu ahlakta da böyle, ahlaki çöküşün de temelinde bu kısa vadeli düşünmek var aslında. Uzun vadeli düşünürsen çünkü gelecek nesilleri de düşünmek zorundasın. Hatta şu anda bunun altın kuralı şu: 7 nesil ötesini düşünmemiz lazım en az. Yani her ne karar veriyorsak 7 nesil birden ötesini düşünmek zorundayız. 7 nesil ne demek? En az işte 150 sene falan demek. Yani bu aldığımız her kararda benden ötesi tufan diye bir hastalığımız var bizim. Belediye başkanları da böyle çalışıyor bizde ne yazık ki. Eğitimciler de böyle. Eğitimciler de kısa vadeye testi çözelim, sınavı geçtirelim, geçelim falan. Eğitimciler de bu şekilde. Eğitim sistemlerimiz de bu şekilde. Şirketler de böyle. İşte şu ay kâra geçelim şu 3 ayda. Hissedarları memnun edelim. Gerisi ben önemli değil gerisi yani. Uzun vadeli sistem kurma diye bir şey yok yani. Onun için mesela biz yolları sürekli 3-5 senede bir yol yenileriz, değil mi? Yani doğru düzgün yapmayız çünkü yolları. Ya da sistemleri doğru düzgün kurmayız. Göçebe sistem kurarız. Saçma sapan sistemlerdir ve de yeni göz alıcı şeylere böyle hemen atlarız. Temelini düşünmeyiz. Gerçekten uzun vadeli olacak mı, dayanıklı olacak mı bunları düşünmüyoruz. Sistemci düşünmek zaten yok. Eleştirel düşünme, bilime saygı zaten yok. Öyle olunca hayatın her alanında bir çöküş yaşıyoruz yani. Ve hani bu her alanda bu göçmen sorunu mesela. Sınırları delik deşik, hiçbir kontrol yapmaksızın dünyanın her yerinden göçmen alıyoruz. Ama o göçmenlerin topluma entegrasyonu için hiçbir şey yapmıyoruz şu anda. Bu hayatın her alanında çok sistemik sorunlar var bu şekilde. Trafik de aynı şekilde.
Yani trafikte kuralları bozanlar yine fırsatçılıktan yapıyor bunu. O fırsatçılık, kısa vadeli fırsatçılık bizi öldürdü. Öldürüyor. Kazaların da sebebi bu. O şey var ya, şark kurnazlığı. Her alanda böyle kısa yoldan para kazanayım. Pek çok evil'ın, kötülüğün başı bu. Kısa yoldan para kazanayım derdi yani. En büyük kötülükler buradan çıkıyor. Kısa yoldan zengin olayım. Kısa yoldan bilmem işte kendime menfaat sağlayayım. Onun için işte ahbap çavuş ilişkileri hiç bitmiyor yani. Kısa yoldan hemen hem böyle acılı reçeteleri yemeyelim, içmeyelim. Hem de böyle acısız olsun, her şey lezzetli olsun. O zaman borçlarını erteliyorsun sürekli. Borçları ertele, ertele, ertele. Asset yok, varlıklara yatırım yapmıyorsun. Kendini, teknolojini geliştirmiyorsun. İnovasyon üretmiyorsun. Uzun vadeli senin dünyaya katabileceğin hiçbir şey kalmıyor o zaman. O zaman enflasyonla boğuş babam boğuş yani. Hangi hükümet gelirse gelsin bu kısa vadeli bakış açımızı biz toplum olarak değiştirmedikten sonra baştaki de senin gibi zaten. Yani 10 yıllık projeksiyonu var mı zannediyorsunuz şu an ya da 30 yıllık projeksiyonu? Lafta var. Gerçekte var mı? Yok. Yani uzun vadeli teknoloji kuralım, sistem kuralım, 50 yıl sonra, 100 yıl sonra nerede olacağız falan, böyle bunları gelecek nesillerimize nasıl bir ülke bırakacağız, nasıl bir... Şirketler de böyle. Yani şirketler mesela 10 sene sonra biz nerede olacağız düşünen var mı? Yok. Akşamı nasıl çıkartırız? Herkes bunun derdinde yani ve bütün bunlar bizi daha stresli hale getiriyor. Daha az sağlıklı hale getiriyor. Sağlığımızı da bu şekilde tehlikeye atıyoruz. Aynı şekilde daha geleceğimizi de tehlikeye atıyoruz. Yani mesela en önemli bakanlık aslında kurulması gereken Gelecek Nesiller Bakanlığı mesela bütün ülkelerde. Gelecek nesillerin refahını düşünen bir birim yok. Dünyada da yok. Birleşmiş Milletler muadili mesela Gelecek Nesiller böyle milletler üstü bir teşekkül yok yani. Gelecek nesillerin refahını düşünen ya da gelecek nesillerin özgürlüğünü düşünen, gelecek nesillerin sürdürülebilirliğini düşünen bu kısa vadeli şeyler bizi öldürüyor yani. Hakikaten literally de öldürüyor. Kazalar, işte madenciliği düşünün, bilmem iş kazalarını düşünün, hiç önlem almamakla ilgili yaptığımız şeyler. Yani önlem almaya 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 bakın depremde kaç tane canımızı verdik yani. Evlerimiz hala yıkılır bilmem. Çünkü biz bir bilimsel düşünmeyi öğrenemedik. Sistemli düşünmeyi bilmiyoruz. Uzun vadeli düşünmeyi bilmiyoruz. Yatırım yapmayı bilmiyoruz. Kendimize yatırım yapmayı bilmiyoruz. Sağlığımıza yatırım yapmayı bilmiyoruz. Mutluluğumuza uzun vadeli çözümler bulmayı bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz aslında yani. Her şeyimiz Monkey brain, yani işte bu maymun beyni. Maymun beyninden, maymun iştahından asla kurtulamıyoruz. Onun için işte maymun iştahıyla, dopaminle böyle günümüzde saatlerce cep telefonunda vakit harcıyoruz. Televizyon izliyoruz ya da böyle canımız sıkılıyor ama o can sıkıntısından bir türlü kurtulamıyoruz. Çünkü sen kendini eğlendirerek üretmeyi öğrenememişsin. Kendini eğlendirerek, biraz da zorlayarak sistem kurup daha uzun vadeli, mesela atıyorum para kazanma sistemleri kuramamışsın. Ya da girişim sistemleri kurmak zor geliyor sana. Risk almak, uzun vadeli hakikaten sistem kurmak, ya başaramazsam diye böyle hemen korkuyorsun, kaçıyorsun öyle olunca. Zihnin kaçıyor, beynin kaçıyor. Halbuki böyle büyük başarılar, uzun vadeli fırsatlar, gerçekten uzun vadeli sistemler kurmak için biraz fedakarlık gerekiyor. Kendinden vereceksin, oturacaksın, okuyacaksın, beceri setini geliştireceksin. Çok hakikaten kendine yatırım yapacaksın, uzun uzun düşüneceksin. Warren Buffett dünyanın en zengin adamlarından bir tanesi ne diyor? Bütün vaktimi diyor ben açık tutarım. Yani toplantılarla günümü heba etmem. Toplantı falan yapmıyor adam. Önüm açık olsun tamamen. Hiçbir toplantısı yok adamın. Niye? Benim diyor en mühim şeyim, işim araştırmak, okumak, düşünmek, soru sormak, merak etmek. Bu benim full time işim diyor adam. Ve dünyanın en zengini olanların hepsine bakın. Hakikaten bunları yapıyorlar. Ne yapıyorlar bu insanlar? Yüzlerce kitap okuyorlar. Sorguluyorlar. Öğrenme iştahıyla sürekli saldırıyorlar. Delicesine kendilerini yetiştiriyorlar. Beceri setlerini yetiştiriyorlar. Becerilerinin yetmediği yerde başka insanları işe alıyorlar. Onlardan faydalanıyorlar. Uzun vadeli sistemler kuruyorlar ve bu şekilde zengin oluyorlar. Biz daha burnumuzun önünü göremiyoruz. Burnumuz da şeyden, çamurdan kurtulmuyor yani. Niye? Uzun vadeli düşünme sistemlerini kuramadığımız için. Bunu hem birey olarak, hem şirket kurum olarak, hem okullar olarak, hem de ülke olarak kurmadıkça biz burnumuz bataktan kurtulmaz arkadaşlar. Çamurdan kurtulmaz. Bunu net söyleyeyim. Uzun vadeli düşünebilen, sistem kurabilen, bilimsel olarak sorgulayabilen, girişimci olabilen, yüzlerce deney yapabilen, başarısız olsa da yılmadan, vazgeçmeden sistem kurmaya devam eden, beceri setini geliştirmeye, her gün geliştirmeye devam eden ve bunu 10 sene devam ettiren insanlar, sistemler gerçekten başarılı olurlar. Onun için şu anda mesela çok zirvede görünen şeylere bakın, kurumlara, içi pek çoğunun içi koftur yani. Boştur. Partilere bakın, pek çoğunun içi boş, kof yani. 10, 20, 30 sene sonrasında bir şeyleri yok. Vizyonları, projeksiyonları, hayalleri yok yani. Aynı şekilde ülkeye bakın.
Yerlerde yani bu konularda devlet aklı dediğimiz şey tamamen yerlerde. Devletin aklı yok. Yitirmiş devlet aklını yani. Aynı şekilde hanelerde, sen mesela ailenden sorumlusun. Haneler de yitirmiş aklını. Uzun vadeli düşünen yok. Herkes kısa vadeli çıkarın peşinde. Kısa vadeli paranın peşinde. Kısa vadeli rantın peşinde. Bu bir yerde gelecek, patlayacak yani. İlla ki patlayacak. Bugün patlamasa 3 sene sonra, 5 sene sonra illa patlayacak. Dolayısıyla bu insanız, hata yapıyoruz evet ama biraz bu yani şeyden maymun beyinlilikten kurtulmamız lazım. Kısa vadeli haz ve acı, acıdan kaç, hazza yönel falan. Böyle kısa vadeli düşünmeden hiçbir şeyin ötesini göremiyoruz. Tamamen hepimiz deve kuşu gibiyiz. Kendi kutularımıza hapsolmuşuz. Ne ufku görebiliyoruz ne zamanın ötesini görebiliyoruz. Onun için bence yapabileceğiniz, kendinize yapabileceğiniz en büyük iyilik sistemli düşünmeyle, bilimsel düşünmeyle, uzun vadeli düşünerek geleceğinizi kurtarmak, geleceğinizi kurmak, girişimci gibi düşünerek varlıklara yatırım yapmak, varlık üretmek, gerçekten katkıda bulunmayı öğrenmek, her gün deney yaparak insanlığa eser bırakmak, katkıda bulunmak ve varlık üretimine katkıda bulunmak. Bu şekilde kendimizi arkadaşlar gerçekten vazgeçilmez hale getirebiliriz. Yavaş yavaş istikrarlı kaplumbağa gibi ilerleyerek ama emin adımlarla ilerleyerek gerçekten bir gelecek kurabiliriz kendimize, ülkemize. Bu şekilde uzun vadeli düşünen bireyler arttıkça toplumsal kalitemiz de artacak, kurumlarımızın kalitesi de artacak, bizim kalitemiz de artacak diye düşünüyorum. Teşekkürler.